Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pastane usulü limonata hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Limonatamız için üç adet limon, bir adet de portakal kullanacağım. Öncelikle portakal ve limonların kabuklarını rendenin küçük olan tarafıyla rendeleyerek hazırlıyorum. Sonrasında rendelediğim portakal ve limon kabuklarının üzerine iki su bardağı toz şeker ekliyorum ve yaklaşık iki üç dakika kadar ellerimin arasında ovuşturarak malzemelerin iyice bütünleşmesini sağlıyorum. Limonatamıza renk katması için portakalın sadece kabuklarını kullanıyorum. Şekerle birlikte ovuşturduğum limon ve portakal kabuklarının üzerine limonları gelişi güzel doğruyorum ve tekrardan kabın içerisindeki tüm malzemeyi yaklaşık üç dakika daha ovuşturma işlemine devam ediyorum. Bu arada sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Elimle ovuşturarak limonların suyunu güzel bir şekilde çıkardıktan sonra limon kabuklarını elde ettiğim limon suyuyla birlikte büyük bir kabın üzerine yerleştirdiğim bir tel süzgecin içerisine koyuyorum. Daha sonra üzerine dört litre su ilave ediyorum. Ve hazırladığım limonatayı sürahilere doldurup buzdolabına kaldırarak yaklaşık iki üç saat kadar soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra videoda gördüğünüz şekilde servise hazırlıyorum. Bana göre yaz sıcaklarında içinizi ferahlatacak muhteşem bir lezzet oldu. Daha önce bu şekilde denemediyseniz umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.